Son yıllarda felsefe okumaya başladığımdan beri en çok karşılaştığım konulardan biri ölüm. Felsefe ölüm üzerinde çok fazla yoğunlaşıyor. Ama bence son kavramı bu kadar da sınırlı değil. Evrenin sonu, dünyanın sonu, bir gün her şeyin sonu gelecek ve biz o kadar çok şeyi kendimize dert ediniyoruz ki. Yapmak istediğimiz ama yapamadığımız şeyler, kafaya taktığımız şeyler, stres yapmamızın sadece kendimizi yorduğu şeyler, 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 şeyler. Bir sürü şeyler var bizi dertlendiren. Bu şeyler bitmiyor, birinden kurtulsan diğerine sarıyorsun ve hayat anksiyetik bir paradoks şeklinde devam ediyor. Buna gerçekten gerek var mı? Bir gün hepimizin hayatı sona erecek ama hayatımız devam ederken ona nasıl şekil verdiğimiz bizim elimizde. Evrenin, dünyanın ve bizim sonumuz gelecek olması bana bütün dertlerin aslında bir kağıt parçası kadar hafif olduğunu hatırlatıyor. Bir gün burada olmayacağız ve bütün dertler son bulacak ama beraberinde bizim için dünyadaki bütün güzellikler de son bulacak. O yüzden hala şansı varken, hala hayattayken şeylere gerektiğinden fazla takılıp hayatı zehir etmemeli bence insan.
Oha, çok iyi lan. Vallahi çok iyi.
Her güzel şeyin bir sonu vardır lafına deli oluyorum. Çünkü sadece iyi şeylerin değil kötü şeylerin de sonu var. Çünkü her şeyin sonu var. Bu noktada iş biraz kişide bitiyor bence. İyiye odaklanıp acıların geçeceği fikriyle bugünü daha mutlu geçirebilir. Ya da tam tersini yapıp hiçbir faydası olmayan pesimistliği de seçebilirsin. Bunu polyannacılık sanan insanlar realistik olduğunu sanıyorlar. Ama savundukları şey aslında bardağın dolu kısmına bakmadan boşa odaklanmak. Biz boş olduğunu da gördüğümüz için dolu kısmına odaklanıyoruz. Bu polyannacılık olsaydı boş kısmına bakmazdık bile. Dertlerimiz olabilir ama her şey gibi onlar da geçer. O yüzden canını sıkma, bugün de geçer.